Döndürme örnek soru beş. Bu videomuzda döndürme konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde verilen P O Q üçgeninde O P eşittir O Q. Bunu görüyoruz. O P O Q'ya eşit. Tamam. P O Q açısı elli derece. O da üzerine yerleştirilmiş. P noktasının y eksenine göre simetri P üssü. Q noktasının x eksenine göre simetri Q üssü noktasıdır. Buna göre Q üssü noktası orijin etrafında pozitif yönde kaç derece döndürülürse P üssü noktası elde edilir. Burada döndürme konusunda ki bir nokta etrafında döndürdüğümüzde o noktaya olan uzaklık asla değişmez fikrinin kullanımı var. Buradaki Q noktasını pozitif yönde elli derece döndürürsek P noktasının tam olduğu yere gelir. Çünkü bunların orijine olan uzaklıkları aynı. Şimdi bununla ilgili bir şey sorulmuyor. Genel bir fikri söyledim burada. Söylediklerini yapalım. P noktasının y eksenine göre simetriği P üssü. Bunun y eksenine göre simetriğini bulacak olursak şöyle ilerleyelim. Şuraya diyelim P üssü. Onu orijinle birleştirelim. Bunun da uzunluğu bununla aynı olur. Devam edelim. Q noktasının x eksenine göre simetriği Q üssü. Bunun x eksenine göre simetriğini alalım. O da şurada bir yerde. Burası da Q üssü. Biz Q üssünü orijin etrafında pozitif yönde Q üssünü bu tarafa doğru kaç derece döndürelim ki P üssü elde edilsin. Buradaki açıya x dersek bu taraftaki açı da x olur. Çünkü bunun simetriğini aldık. Buradaki açıya y dersek bu taraftaki açı da y olur. Çünkü P'nin simetriğini aldık. Biz burada şunu biliyoruz. Şuradaki x ile y'nin toplamıyla ellinin toplamı doksan ettiğine göre x ile y'nin toplamı kırk derecedir. Biz Q üssünü P üssünün olduğu yere getirebilmek için iki x elli iki y, iki x artı elli artı iki y kadar Q üssü noktasını döndürmemiz gerekiyor. X ile y'nin toplamı kırk ise iki x artı iki y seksen olur. seksen artı elliden de yüz otuz derece olarak sorunun cevabını bulmuş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.